Alanya'da otelin bahçesini geziyoruz şu anda. Bizim Ordu ekibi harika. İçlerinde bir ben varım Bafralı. Seneye de nasipse ben buraya Bafra ekibini getireceğim. Şöyle birazdan yemek saati gelecek. Altıda yemek var. Yemeğe kadar etrafı keşfedelim dedik. Çok güzel portakallar var, mandalinalar var ama olmamış tabi. Daha olmamış bunlar. İşte İbrahim Dağlı otele de gelse kendisine böyle doğal bir şeyler bulur. Zeytinler. Yeşil zeytinler. Baya baya iyi. Kurt da yok sanırım. Palmiye ağaçları ve yukarıda hurmalar var ama hurmalar şu anda çok acı ve sert. Bir deneyim bakayım tadına dedim. Başka neler varmış? Çok güzel kırmızı çiçekler var. İsimleri nedir bilmiyorum bunların ama. Zeytin ve portakal çok.